Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ve paylaşımla sizlerleyim. Büyük hayran ve artık sevenleri olan Leyla dizisinden Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinin yeni fragman çıktı. Görüntüleri yeni heyecan dolu, yeni de Leyla'nın intikam görüntüleri ve sizi ekranlara kilitleyecek büyük buluşma geliyor. Evet, sahnelerde sizi yeniden ekranlara kilitleyecek. Çarşamba 20.00'da yeni ne oldu karşınıza çıkacak olan Leyla dizisinden güzel kareler ve işte görüntüleri getirdim. Leyla dizisinin görüntülerini ve kamera arkası görüntülerini de görmek istiyorsanız Magazin Turu kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.